İtalya Ligi Serie A'nın 3. haftasında Juventus ile Inter karşı karşıya geldi. Torino'daki Allianz Stadyumunda oynanan müsabaka, Juventus'un 4-3'lük üstünlüğüyle sonuçlandı. Juventus'a galibiyeti getiren golleri 14. dakikada Kelly, 38. dakikada Kenan Yıldız, 83. dakikada Khephren Thuram ve 90+1. dakikada Adzic kaydetti. Inter'in sayıları ise 30 ve 65 dakikalarda Hakan Çalhanoğlu ile 76. dakikada Marcus Thuram'dan geldi. Bu skorun ardından Juventus, 9 puan ve maç fazlasıyla liderlik koltuğunda yer aldı. Üst üste ikinci kez yenilen Inter ise 3 puanla 11. sırada yer buldu. Juventus, gelecek hafta Verona deplasmanına çıkacak. Inter ise Sassuolo'yu ağırlayacak. Kenan Yıldız, Juventus, Inter futbolcularıyla mücadele halinde. Hakan Çalhano yumuşak GLUNDAN 2 mükemmel gol, Inter'de karşılaşmaya ilk 11'de başlayan Hakan Çalhanoğlu, derbide iki güzel gole imza attı. Karşılaşmanın 30. dakikasında sol kanattan gelişen Inter atağında arkadaşından aldığı pasla ceza sahası dışından çok sert bir vuruş yapan Hakan Çalhanoğlu, topu filelere gönderdi ve skoru 1-1 yaptı. Daha sonra 65. dakikada Juventus'un 2-1'lik eşitliği devam ederken Milli Yıldız bir kez daha sahneye çıktı. Juventus savunmasında kafalardan seken top ceza sahası dışındaki Hakan Çalhanoğlu'na geldi. Tecrübeli futbolcu göğsüyle kontrol ettiği topa dönerek mükemmel bir vuruş yaptı ve meşin yuvarlağı köşeden ağlarla buluşturarak skoru 2-2'ye getirdi. Müsabakaya ilk 11'de başlayan Çalhanoğlu, 82. dakikada yerini Susis bıraktı. Interli futbolcular, gol sonrası Hakan Çalhanoğlu'nu kutluyor, Kenan Yıldız, 25 metreden füze yolladı. Juventus'ta forma giyen milli futbolcu Kenan Yıldız, Hakan Çalhanoğlu'na nazire yaparcasına 38 dakikada mükemmel bir gol attı. Kaleye yaklaşık 25 metre mesafeden topla buluşan Yıldız'ın sert vuruşu köşeden ağları sarstı ve Juventus 2-1 öne geçti. Kenan Yıldız ayrıca takımının 3. golünde asisti yapan isim oldu. Juventus'ta maça ilk 11'de başlayan Kenan Yıldız, 90 dakika boyunca sahada kaldı. Kenan Yıldız, attığı golü Dusan Vlahovic'in sırtına çıkarak kutladı.